Merhabalar İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler olanlar, 16 Aralık haftasında kartlarımızın bize öngörüleri neler? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Bu videoyu uyumlanıyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Gelelim İkizler Burcu ve Yükselen Burcu İkizler. Bakalım sizlerde bu hafta kartların mesajı neler? Bu hafta duygularınızda özellikle de aşkınızın, tutkunuzun çok fazla yüksek olduğu, sevdiğiniz kişilerle iletişimde zorluk çekmiş olabilirsiniz, fikir ayrılıklarına düşmüş olabilirsiniz, tartışma ortamından çıkmış olabilirsiniz. Hatta böyle bayağı büyük kargaşalar diyebilirim size. Bu konuda da bir ara duygularınıza git gel olmuş, duygulardan tatmin olamamışsınız, seviyor mu, sevmiyor mu, doğru kişiyi mi seviyorum, böyle bir ya da doğru insanlı mıyım diyerekten böyle bir düşünceleriniz olabilir İkizler Burcu'nda. Ama bu hafta duygularınızdan emin olduğunuzu, daha keyifli bir zaman diliminden geçiyor olabilirsiniz. Daha keyifleneceğiniz, neşeli zaman dilimlerine geleceksiniz diyor. Güven ve konfor alanına olduğunu söylüyor size. Partnerinize karşı güven duygunuz eksikseydi bunu artık güven duygusunu tamamlayacağınızı söylüyor. Yani güven duygunuzun kendinizde ve partnerinize artık güven olduğunu ve bu tartışmaların sonlanacağı bir zaman dilimi olabilir. Bir kutlamalarınız var. Neşeli ve güzel romantik buluşmalarınız var. Duygularınızdan da daha emin, karşılıklı duygular içinde de olabilirsiniz. Burada bir problemlerinizi çözmek var. Duygularınız dolup taşacak diyor size. Bu yüzden de sevdiğiniz kişiye çok çok aşırı derecede sevebilirsiniz ya da öfkelendiğinizde de çok aşırı uç noktalarda öfkelenebilirsiniz. O yüzden de biraz daha ölçüleri ayarlamakta fayda var diyor size. Burada biraz daha ego ve kibir yapmayın diyor size. Çünkü bazılarınızda artık egonuz da çok fazla yüksek olabilir. Bu konuda da biraz daha sıkıntılı durumlarda söz konusu olabilir. Bu yüzden de ego çok fazla yapmayın diyor size. Kibir göstermeyin diyor İkizler Burcu ve yükselenlerinde. Ölçüleri de biraz daha dengede tutmak hem de problemleri çözmek, zaten bir fırsatınız var. Bu partneriniz, sevdiğiniz veya eşinizle de ya da tartıştığınız, fikir ayrılığına düştüğünüz kimse bununla ilgili problemleri çözeceğinizi söylüyor. Burada da kupa dokuzluğumuzda neşeli ve güzel vakitler var. Eğer borçlu olduğunuz İkizler Burcu borcu olanlar varsa bunu da rahatlıkla bir şekilde ödeyebilirsiniz. Bunun verdiği bir rahatlama da söz konusu olabilir. Bu aralar sadece diyetle ilgili sorununuz varsa çok fazla Abur cuburları fazla daha bir de lüks yaşam için daha bir farklı durumlarda söz konusu olabilir. Diyetle ilgili sorunlarınız varsa bunu da düzeltirsiniz diyor size, onu söyleyeyim. Beslenme alışkanlığınızı değiştirmeniz gerekir diyor İkizler Burcu ve yükselenlerinde. Evet, bakalım bunlardan da bir kart bakalım ikizlerde. Bakalım sizlerde bu hafta neler var. Halloldu bilin diyor size. Güçlü bir sessizlik içindeyim, bu olayı düzeldi bir ilahi planda her şey olması gerektiği gibi geliyor. Bu durumdaki hayrı göreceksiniz diyor İkizler Burcu ve yükselenleri. Yine bir başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.